Kaleci. Kaleci Mustafa Bey. Emre. Emre. El salla lan, ünlü oldun. Mustafa abi yaklaşma, çok şey oluyor.
Bakayım ne oluyor?
Yakınlaştırdım biliyor musun? Emre ne yapıyorsun orada? Face atacağım ha etiketleyip de. Fırat. Anahtarı alsana. Al anahtarı da ben kayarım birazdan.
O ne anahtar oğlum?
Nene manita mı çağırdın ki?
Yusuf'un ya. Ha?
Manita mı çağırdın?
Ya. Adam üstüne bilerek çektim lan ya.
Kim yok lan, yok kamera çek.
İki kere ya. Bir de bakışı var ya, koptum orada zaten.
Kardeş içeri kimseyi almıyoruz ya, anahtarlar bizde bak. Oğlum oğlum lan manyak. Kameraya çekiyor diye biz aldık içeri. Çıkıyoruz şimdi bize. Ulan! Ulan!
La Yusuf.
Çağırma oğlum, adamlar top oynarken niye çağırıyor?
Ondan değil değil. Şimdi bize çekecek. Dikkat etsin adam.
Al. Gel gel. Gel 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 gel. Kardeş.
Ulan bir kafa. He. Olmadı bu sefer. Orada dokunsam var ya gol daha.
Oğlum var ya rezil edeceğim milleti, rezil.
Aha.
Rezil edeceğim, rezil. Şunlara bak lan, bayıldılar. Çekiyorum abi, çekiyorum, merak etme, koş.
Lan kay lan. Bacaklara bak lan, Allah seni davul etmesin Ahmet.
Fırat yoruldum, az sen çek ya, kolum ağrıdı ya. Basma bir yere. Lan lan lan.
Kardeş kamerayla çekiyordum.
Bak bak seni çekiyoruz he.
Lan gevezelik yapma lan.
Oğlum gel gidelim şu köşeye gidelim, oraya atamıyorlar.
Uf, aklıma geldi başıma geldi amına koyayım.
Oraya atamıyorlar. Oraya atamıyorlar bak. Gel o tarafa gel.
Oğlum o tarafa da gelecekler.
Yok, Yusuf'un çaprazı bura. Yusuf oradan şut çekmiyor.
Yeri çekmişiz sabah beri amına koyayım.
Yusuf oradan şut çekmiyor.
Kafam zinkliyor lan. Ulan biraz daha aşağı. Al baba ya al, kafam ağrıdı al.
Basma ya bir yere.
Basmadık ya. Allah'tan kafamı <laughs> dönmesem suratıma çarpacak. 3. Kaç oldu ya? 7-3. 7-3. Lan bir ayak koysalar var ya. 7-3. 9-3. 9.
Sen manyak mısın?
Az önce 8-3 değil miydi? 8-3.
Ahmet ünlü oldu, ne salla.
8-3.
Rezil edeceğim oğlum ya. Var ya. Bak gelir şimdi bak. Ya harbi diyorum, alsana biraz ya.
Dur oğlum kafam zonkluyor amına koyayım ya.
Hüseyin al, hem koşarsın hem çekersin ya.
Orada nasıl yıkıldın lan sen öyle?
Patates çuvalı gibi çöktün lan oraya.
Böyle bıraktı kendini bayıldı sandım amına koyayım.
Abi oynanmaz oynanmaz. Bu takım da bir yere gidiyor. Allah!
Abi! Bu gol! 9-3.
Hiçbir şey yapmadım ki. Böyle duruyordum ben, poz veriyordum böyle.
Ayakkabı verin, üst baş verin oynayayım. Hüseyin ayakkabı ver, üst baş ver oynayayım.